Merhabalar. Alan Özel yayınıyla beraberiz. Konuğumuz uluslararası ilişkiler uzmanı Erhan Keleşoğlu. Merhabalar hocam.
Merhabalar.
E, hocam İran ve İsrail bir ateşkes sürecine girdi. Artık savaşa ara mı verdi diyelim, çatışma mı sonlandı diyelim. İsterseniz direkt buradan başlayalım hocam. Ee, başka sorularımız da var. Ama bunu gerçek bir ateşkes mi, bir çatışma arası mı, bir mola mı, yoksa bu devam eder mi çatışmasızlık süreci?
Yani bir mola e, diyelim buna. E, çünkü e, taraflar arasında bir ateşkes anlaşması yok. Taraflar bir araya gelerek bir ateşkes anlaşması yapmadılar. Zaten bildiğiniz üzere iki taraf da birbirini e, tanımıyor. E, yani diplomatik olarak diplomatik ilişkileri yok. E, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı e, Trump'ın e, araya girmesiyle iki tarafa da işte ateşkese e, uymalarını e, dikte etmesiyle e, varılmış bir e, uzlaşma, geçici uzlaşma diyelim buna. E, çatışmanın bir safhası bitti. Yeni safha ne zaman başlar onu bilemiyoruz.
doksan bir sonrası yaşadığımız ilk emperyalizme karşı devlet halinde örgütlenmiş bir gücün savaş ilan etmesi olarak değerlendirebilir miyiz?
Bunu İran, İran ilan etmedi yalnız. Bunun altını çizmekte fayda var. İran'a saldırıldı. İran'a e, İsrail tarafından e, saldırıldı. E, Amerika ve buna Amerika, bu harekata Amerika Birleşik Devletleri de B iki bombardıman uçaklarıyla e, katıldı. E, ve neticesinde e, şu an bir e, ateşkes durumu e, ortaya çıktı. Ve bir e, savaş ilanı, e, yani tarafların birbirlerine savaş ilan ettiği bir durum söz konusu değil. Resmen savaş ilan edilmedi. İran'da e, resmen savaş ilan etmedi. Bir meşru e, e, meşru müdafaa e, durumu e, söz konusu.
Hocam,
Ama e, doksan birden beri, yani Irak Savaşı'ndan beri e, gerçekten de e, yani İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri ile e, yani Irak iki bin üç e, işgali e, hariç e, bir çatışma söz konusu e, söz konusu olmadı. Bir de tabii Afganistan e, Savaşı'nı saymamız gerekiyor.
hocam bir on iki gün, on üç gün boyunca karşılıklı bir çatışma yaşandı. Bugün geldiğimiz noktada taraflardan birinin bu çatışmayı kazandığını söylememiz mümkün mü?
Taraflardan, yani bana kalırsa taraflardan birisi kazanmadı. Bir pata durumu e, söz konusu. İran e, ya tabii Dezavantajlı olan ülke, e, İsrail'in e, ve tabii e, dünyanın en e, büyük askeri gücü Amerika Birleşik Devletleri'nin saldırısıyla e, karşı karşıya e, kaldı. E, ve buna karşı e, direnmesi de bir başarılı olarak, belki e, bir nebze başarılı olarak e, gösterilebilir. E, ancak bana kalırsa bir pata durumu. Yani e, İran'ın altyapısı da ciddi oranda e, zarar gördü. E, önemli e, nükleer fizikçilerini suikastle e, kaybetti. E, Genelkurmay Başkanı başta olmak üzere önemli e, askeri e, liderlerini İran kaybetti ve nükleer e, programına ilişkin tesislerine e, her ne kadar e, hepsi tabii ki e, imha edilemese de önemli e, zarar e, e, getirildi bu saldırılar e, neticesinde.
Dolayısıyla ortada bir kazanan veya kaybeden yok mu diyorsunuz hocam?
Yok. Bence e, bence bir pata durumu söz konusu.
Peki bu geçtiğimiz sürecin şu an için siyasi sonuçları neler oldu hocam? Yani sonuçta İran net bir yenilgi almadı. İsrail'in rejim değişikliği hedefi gerçekleşmedi. Nükleer program tamamen en azından İranlıların iddia ettiği kadar sonlanmadı. Hatta dün İsrail işgal güçlerinin öldürdüğünü iddia ettiği İsmail Kaani kutlamalara katıldı.
Evet.
Belki görmüşsünüzdür. Ölmemiş yani.
Gördüm, evet.
Dolayısıyla işgal güçlerinin ciddi bir dezenformasyon da söz konusu belli ki. Bugün sahadaki yani o siyasi kazanç, kayıp konusunda nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi e, İran son bir buçuk sene içerisinde bölgede direniş ekseni olarak tarif ettiği ittifakı açısından e, ciddi bir e, e, nasıl diyelim e, ciddi bir taarruza maruz e, kaldı. Bu ittifak önemli oranda zayıflatıldı. Başta e, Hizbullah e, olmak üzere e, ittifakın tüm öğelerine bir e, saldırı e, söz konusu oldu. Bildiğiniz üzere Esad rejimi e, düştü ve ardından da e, İran'la İsrail'in e, birkaç defa karşı karşıya geldiğini gö- görmüştük. Bu savaşın hemen öncesinde yirmi altı Ekim iki bin yirmi dörtte İsrail'in dalgalar halinde İsrail'e hava sal-, İran'a hava saldırıları düzenlediğini e, görmüştük. Ve bu hava saldırılarında da İran'ın hava savunma e, tesislerinin e, ve füze üretim e, tesislerinin e, vurulduğunu e, müşahede etmiştik.
Ve sonrasında bu e, savaş geldi. Bu e, savaşı tabii e, esas e, mümkün kılan Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e vermiş olduğu önkoşulsuz destek. Gazze'de soykırım e, devam ederken e, Netanyahu İran'a saldırma, doğrudan saldırma cesaretini de e, gösterdi. Oman'da Amerika Birleşik Devletleri ve İran arasında nükleer e, programa ilişkin görüşmeler, müzakereler devam ederken. Şimdi e, kimi yorumcular e, Netanyahu ve Trump'ın iyi polis kötü polisi oynadığını, aslında buna e, çok önceden karar verildiğini e, söylüyorlar. E, öyle olabilir. Bir diğer yandan da e, Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin içerisinde, Trump hükümetinin içerisindeki e, şeylere de baktığımız zaman, gerilimlere de baktığımız zaman Trump'ın oldukça e, zorlu bir koalisyonu yönetmeye çalıştığını, birbirinden haz etmeyen, e, heterojen, ol, e, homojen olmayan bir e, iktidar koalisyonu yönetmeye çalıştığını gözlemleyebiliyoruz. Ve gitgelleri böyle de açıklayabilmek e, mümkün. Yani Trump'ın e, gitgellerini, farklı e, kararlarını e, farklı kanatların çekiştirmesi olarak da açıklayabilmek mümkün. Zaten e, Trump e, bu belirsizliği, yani e, izleyeceği politikalar konusunda tutarsızlığını bir yönetme stratejisi olarak da, bir pazarlık stratejisi olarak da uygulayan bir e, siyasetçi. İlginç bir popülist e, siyasetçi e, karakteri. E, siyaseti bir ticaret olarak görüyor, bir alver e, hadisesi olarak görüyor ve savaşı da bu e, alver siyasetinin bir mütemmim cüzü olarak e, kullanan, e, gören bir e, anlayışa e, sahip. Dolayısıyla e, Trump'ın açıklamalarına e, baktığımız zaman birbiriyle çelişen, e, dün dündür, bugün bugündür diyebileceğimiz e, Demirelvari e, bir e, siyasal çizgi e, gözlemleyebiliyoruz ve Amerikan e, dış politikası açısından da çok e, alışkın olunmayan, e, dalgalı bir seyir e, izlendiğini e, görüyoruz. E, bu e, Amerikan teamüllerine de e, aykırı e, bir e, çizgi ve herkesi şaşırtmaya devam ediyor.
Hocam ben de Trump hakkında devam edelim diyecektim. Trump'ın bu süreçte öncelikle dediğiniz gibi çok dalgalı siyaset izlemesi birçok farklı yoruma yol açtı. Özellikle Amerikan iç siyasetinde magacılardan uzaklaştı, işte magacıları bir kenara attı dediler. Şimdi gördüğümüz kadarıyla özellikle Mark Rutte'nin paylaştığı ekran görüntüsünü muhakkak görmüşsünüzdür. Avrupalıları aşağılayan ve onları vasaldan ileri görmeyen bir Amerikan başkanına boyun eğmiş durumda aslında bütün Avrupa ülkeleri.
Gördüm, evet.
Öncelikle İran'a dönük Amerikan saldırısının hakikaten NATO'nun savunma bütçesini arttırmasıyla bir etkisi ol, yani Mark Rutte'ye göre olmuş. Bununla ilgili bir e, planlama dahilinde gerçekleşmiş olma ihtimalini nasıl görüyorsunuz? Bir ikincisi, Trump'ın şu an tuttuğu pozisyonu, özellikle İran'dan memnun değilim ama İsrail'den hiç memnun değilim gibi bir pozisyon, en son güncel açıklaması zannederim o. E, pozisyonu nasıl değerlendirirsiniz? Yani Amerika'nın İsrail'le kurduğu bağın gerçekten değiştiği, çünkü sonuç olarak sonuna kadar bir destek de vermediği görülüyor burada. Netanyahu'nun her talebi kabul edilmemiş gibi, yani Biden dönemi gibi değil. Ee, bir şeyin değiştiğine dair çıkarım yapmak için erken mi veya olası görür müsünüz?
Ben erken olduğunu e, düşünüyorum. Çünkü e, biraz önce zikrettiğim üzere e, Trump'ın e, hükümeti bir koalisyon. O koalisyon içerisindeki değişen dengeler direkt e, Trump'ın e, siyasetine e, yansıyor. Dalgalı bir seyir izliyor bu koalisyon içerisindeki e, ilişkiler. E, ve Trump'ın e, NATO ile kurmuş olduğu ilişki de hatırlayın, e, hatta NATO'nun e, gereksiz olduğu, NATO'nun e, Amerikan çıkarları açısından artık e, ihtiyaç duyulmayan bir organizasyon olduğuna dair yorumlar da e, gelmişti e, Trump'tan. E, çünkü e, işte e, ana yükünün e, Amerika Birleşik Devletleri tarafından e, çekildiği bu örgütün ve e, hiç kimsenin elini cebine atmadığına dair e, Trump e, serzenişlerde bulunmuştu ve e, yine e, işte NATO toplantılarında daha kısa, öz metinler olması gerektiğini e, söylemişti. E, Trump. Yani Rutte'nin açıklaması, yani Rutte'nin Rutte'nin Trump'a göndermiş olduğu mesajı Trump'ın gayet gayri diplomatik bir şekilde e, sosyal medya hesabından e, açıklaması, e, dediğiniz üzere e, Trump'ın e, Avrupalıları bir vasal olarak e, gördüğünü bize işaret ediyor ve onları küçümsemek, aşağılamak anlamında hiçbir fırsatı kaçırmadığını da gösteriyor ve, ve NATO e, toplantısı öncesinde de istediğini yaptırmak, dayatmak için bir e, şey olarak, bir e, koz olarak da e, kullandığını bize e, gösteriyor. Şimdi e, Avrupalılar açısından bakıldığı zaman e, Rusya-Ukrayna savaşı savunma harcamalarının e, artırılması için bir eşik olmuştu. Amerika Birleşik Devletleri'nin e, bu e, yükü üstlenmek istememesi, istememesi, Avrupalılara e, bunu e, yüklemek e, istemesi, sonrasında da e, işte Orta Doğu'da yükselen gerilimle birlikte e, İran'a karşı e, bir e, savunma, e, hava savunma ağı e, oluşturulması. Bu çok önceden beri e, konuşulan e, bir şeydi bu arada. Yani e, Avrupa'nın kendine ait bir füze savunma, füze ve hava savunma sistemi e, geliştirmesi e, gerekliliği uzun süredir e, konuşuluyordu. Amerika Birleşik Devletleri işte e, bu e, savunma sistemine işte Aegis e, gemileri ve THAAD füzeleriyle e, ve bölgede konuşlanmış olduğu işte THAAD e, şey radarlarla e, Kürecik bunlardan bir tanesi işte destek e, veriyordu. Ancak e, gelinen noktada e, Avrupalılar da elini taşın altına sokacak gibi e, görünüyor. Savunma harcamalarını artıracaklar ve bunu da işte yüzde beş e, formülüyle gerçekleştirmeye çalışacaklarının sözünü veriyorlar gibi gözüküyor. Ama e, tabii bundan sonra ne olur bilinmez. Yani Türkiye'nin e, bu arada e, savunma harcamalarının e, artacağı, e, kendiliğinden artacağı da e, görülüyor. Çünkü e, aynı zamanda e, savunma sanayine bir sübvansiyon, yani devlet bütçesinden e, bunun aktarılması, savunma sanayi bugün Türkiye'de e, önemli bir ekosisteme ulaştı. Bir imalat sanayi açısından e, tüm imalat sanayinin e, verileri düşerken, üretim verileri düşerken savunma sanayine bağlı şirketlerin imalat e, verilerinin yükseldiğini görüyoruz. İstihdam oranlarının yükseldiğini e, görüyoruz. Bir de işin iç siyaset açısından böyle bir e, tarafı var. Dolayısıyla e, Türkiye e, açısından e, yani bu savunma sanayine aktarılacak payının artması hükümet açısından da e, kullanışlı bir araç olarak görünebilir. Bir de tabii siyaseten de bir karşılığı var biliyorsunuz. Savunma sanayi e, siyaseten bir prestij meselesi e, haline e, dönüştü. O yüzden evet, bu çatışmalı ortamda da e, işte B K söylemiyle de birlikte Türkiye e, açısından bu savunma harcamalarının artacağını tahmin etmek e, zor değil.
Hocam Türkiye açısından devam edersek Orta Doğu'da bir direniş hattı, İran'ın örgütlediği bir direniş hattı söz konusuydu ve sizin de az evvel zikrettiğiniz gibi e, hem Hizbullah'ın hem de Esad'ın, yani Esad'ın düşmesi ve Hizbullah'ın ciddi kayıplar vermesiyle e, en azından Suriye ve en azından şu anlık Lübnan ayağı biraz zayıflamış gibi duruyor. E, gerçi Hizbullah e, tarihi bir seçim zaferi elde etti yerel seçimlerde ama silahlı kanadının nasıl ilerleyeceğini tabii henüz kestirmek güç. E, burada bu İsrail-İran çatışması da göz önüne alındığında, Türkiye'nin de Suriye'deki durumu göz önüne alındığında, e, Türkiye, Suudi Arabistan ve İran ekseninde yeni bir Orta Doğu şekillenirken Türkiye'nin rolü ve Erdoğan açısından çeşitli avantajlar burada görüyor musunuz? Yoksa Türkiye e, iki bin onların başında olduğu gibi Suriye Ahmet Davutoğlu döneminde sonunda taca çıktığı bir süreç mi görürüz?
Şimdi yeni başlayan çözüm sürecinin, Ekim ayında başlayan çözüm sürecinin tam da söylediğiniz taca çıkmayı önlemek adına başlatıldığını düşünüyorum. Yani sahada Kürt meselesine ilişkin bir ön açıcı hamle yapmak, pozisyon almak, Erdoğan hükümeti Cumhur İttifakı açısından öngörülmüş olmalı. İstenen, istenen o bu çatışmanın çıkacağını bence sezdiler. Zaten sahayı gözleyen herkes buna doğru gidildiğinin farkındaydı. Ön almak istediler. Türkiye'nin iki bin, iki bin onlardaki gibi Davutoğlu çizgisindeki gibi bir İslamcı, tırnak içerisinde yeni Osmanlıcı dış politika izle şeyine, e, izleme şeyine, pozisyonuna dönmeyeceğini düşünüyorum. Daha güvenlikçi, daha müzakereye dayalı bir çizgide ilerliyor Türk dış politikası. Biliyorsunuz o dönemde izlenen politika özellikle Körfez ülkeleri, başta Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve onların yanına yanında yer alan Mısır'la Türkiye'yi karşı karşıya getirmişti. Türkiye o pozisyondan geri döndü. Onlarla birlikte içgüdüm içerisinde bir bölgesel strateji izlenmeye çalışılıyor. Bu arada İran ve Körfez ülkeleri arasındaki çatışmacı şeyin, iklimin de geçtiğimiz yıllarda dağıldığını gördük. Yani geçmişte İsrail'in Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve A B D ile birlikte İran'a karşı bir koalisyon oluşturmaya çalıştığını, bir askeri koalisyon oluşturmaya çalıştığını görmüştük. Ancak son dönemde Suudi Arabistan'ın İran'la ilişkilerinde bir yumuşama gördük. Aynı şekilde Birleşik Arap Emirlikleri ve İran ilişkilerinde bir yumuşama gördük. Ve bu da bir değişime işaret ediyor. Yani İran karşıtı bir koalisyon oluşturulması şu an pek mümkün görünmüyor. Türkiye'nin de, dolayısıyla Türkiye'nin de böyle bir koalisyonun ayağı olması beklenmemeli. Türkiye'nin bölgedeki dış politikası
Yakup, sen bana gelip dinliyorsan kulaklığı çıkar.
geçmişteki iki bin onlu yıllardaki daha işte İslamcı, yeni Osmanlıcı, Müslüman Kardeşler çizgisi çerçevesinde olmayacak. Ee, daha müzakereci, işte Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır'la ilişkiler e, uyumlulaştırıldı. E, onlarla nispeten e, daha e, olumlu ilişkiler e, söz konusu. Bu e, savaşın e, ertesinde de bu gergin atmosferde de Türkiye'nin daha ziyade dip, e, diplomasiye dayalı, bölgedeki yumuşak gücünü artırmaya dayalı, Suriye'deki e, yeni kurulan e, rejimin istikrarlı bir hale gelmesini ve e, sonrasında da oraya e, orada başlayacak, başlaması muhtemel e, yatırımlardan işte e, payını e, alacak e, ve Kürt meselesi bağlamında işte e, yönetilebilir, bölgesel anlamda yönetilebilir bir e, ilişkinin ortaya çıkmasını sağlayacak adımları e, attığını e, düşünüyorum. Bunları planlamaya çalıştığını düşünüyorum. Yani İran-İsrail savaşı çıktığında e, yani e, şimdi e, Trump e, bekledi. Şimdi şimdi be, bekledi. Şunu da unutmayalım. Müzakereler müzakereler varken İsrailler e, saldırdılar. Yani bu e, farklı anlamda, yani farklı şekillerde yorumlanabilir.
Hı hı.
Yani kimi, dediğim gibi kimileri iyi polis kötü polis oynadılar. E, kimileri e, işte e, Trump'ın hükümetinde farklı kanatlar vardı. Ömer Taşpınar'ın söylediği gibi işte e, bir taraf İsrailci, bir taraf işte e, İsrail'e karşı daha böyle ılımlı bir yaklaşımda, ılımlı demeyelim de başka türlü öncelikleri e, gözeten bir yerden yaklaşıyor e, deniyordu. E, burada da Trump da bütün bunların üzerindeki şey gibi bir ha, hakem rolünü, bir e, Bonaparte rolünü e, üstleniyor bu koalisyon içerisinde. Dengeleyici unsur e, rolünü e, üstleniyor e, deniyordu. E, o manada ba- bakmak bana daha şey geliyor, daha e, rasyonel e, geliyor. Yani e, şimdi elimizdeki bilgiler sınırlı. E, şeyi de bilemeyiz açıkçası. E, kimileri de yani şey figürler, e, yani e, ağırlığı olan figürler de Trump'ın bazı e, dosyalarının e, Epstein şeyinde vakasında olan dosyalarının İsrail'in elinde olduğunu e, söylüyor. Elon Musk söyledi yani bunu. Elon Musk e, Trump'ın ekibindeki, ekibindeki en güçlü e, insanlardan birisiydi. Hatırlayın, e, Epstein davasına e, atıf yaptı. E, dolayısıyla e, at izinin it izine karıştığı bir dönem bu. Bir derin dönüşüm e, dönemi. E, dalgalanmaların olduğu bir dönem. E, geçmiş teamüllere e, dayanarak e, bugünü ve e, geleceği rahatlıkla analiz edebileceğimiz bir e, evreden geçmiyoruz. Çok farklı e, değişken var. E, Şeyler değişiyor. Yani bütün o e, kurumların yapısı e, değişiyor. E, şeyler popülist e, siyasetçiler belirsizliği bir e, şey olarak, bir araç olarak, bir yönetim aracı olarak e, kullanıyorlar. Dolayısıyla e, bunlar olmuş olabilir. Evet, Suudi Arabistan e, bir de İsrail'i dengeleyici e, olarak Türkiye'yi görüyor olabilir ama bir yandan da e, Türkiye'nin e, Suriye'de e, çok ağırlıklı bir hale gelmesini de istemiyor e, Suudi Arabistan. Yani şeyin e, Eşşara'nın e, ilk ziyaretini Suudi Arabistan'a yaptığını unutmayalım. Yani e, Türkiye yapmadı, Suudi Arabistan'a e, yaptı. E, dolayısıyla da farklı dengeler var orada. Arap, Araplar içi e, dengeler e, söz konusu. E, çok boyutlu bir e, satranç oyunu e, var e, bölgede. E, bugün e, İsrail gazetelerine baktığım zaman e, şu haberi gördüm. İşte Netanyahu'nun e, Gazze'deki savaşı bitirip e, bir an önce bitirip rehine anlaşmasını e, imzalayıp sonrasında da e, Suudi Arabistan'la İbrahim Anlaşmaları benzeri bir e, anlaşma imzalaması, böyle böylelikle e, işte prestijini yeniden e, kazanıp yani bir istikrarlı bir yönetim sergileyeceği e, mesajını verip e, seçimlere gitmek istediğine dair e, yorumlar vardı. E, dolayısıyla yani bu e, pilav daha çok su kaldırır. E, <laughs> yani tabiri caizse e, birçok oyun iç içe geçmiş e, durumda. E, İran e, ne yapacak? Bundan sonra nasıl bir e, şey izleyecek, strateji e, izleyecek? Nükleer programından vazgeçecek mi, vazgeçmeyecek mi? Nükleer, belki de nükleer programı aracılığıyla bir caydırıcılık kazanmasının e, elzem olduğunu daha da fazla e, düşünüyor olabilirler. Çünkü çok ciddi bir e, saldırıya maruz kaldı e, İran e, devleti. Bunun önüne e, geçmek ve caydırıcılığı yeniden e, ihya edebilmek için e, bir e, nükleer silaha ihtiyaç e, duyduğunu e, varsayabilir e, yönetim. Dolayısıyla e, yani ilginç gelişmeler bizi bekliyor önümüzdeki günlerde.
Hocam, İran Meclisi'nde daha önce nükleer programa uyalım, Amerika ile anlaşalım diyen bazı milletvekilleri, hatta meclis başkanı, e, acilen nükleer silah, sizin dediğiniz gibi acilen nükleer silah üretilmesi gerektiğini söylüyorlar.
Evet, evet, evet. Evet, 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 evet.
E, tamamen çekilelim uluslararası anlaşmalardan diyenler de var.
Takip ettim, duydum onları, evet. Evet, evet.
Hocam son sorum İsrail ile ilgili olacak. Şimdi aslında bu savaş İsrail açısından, yani diğer ülkeler açısından olmasa da İsrail açısından ciddi kategorik bir şey değiştirdi zannediyorum. Hem dünya gözünde hem İsrail kamuoyunda hem Orta Doğu'da. İsrail gayet rahat vurulabilir. Amerika Birleşik Devletleri olmasa Orta Doğu'da herhangi bir güç tarafından yenilebilir bir ülke oldu. Sahada zannediyorum ilk kez ispat edildi.
Yani günlerce bombalandı.
Evet.
İşgal güçleri buna ciddi bir karşılık en azından kendi sahalarında veremediler. E, bu durumda Orta Doğu'nun işgal, İsrail işgal, işgal devleti sorununun yeni bir evreye girdiğini mi düşünmeliyiz, yoksa e, bu durum hızla normalleşmelerine mi yol açar, yoksa savaşı derinleştirir mi orta vadede?
Ben İsrail'in stratejisinde bir değişim olacağını düşünmüyorum. İsrail, e, yani zorlanmadığı sürece, Amerika Birleşik Devletleri'nin ön koşulsuz desteği sürdüğü sürece, e, çevresinde e, bir e, düzensizlik, bir kaos, bir istikrarsız hali yaratmaya devam edecektir. İsrail'in temel stratejisi budur. Bölgesel kaos. Bölgesel kaos İsrail'in e, güvenliğinin temelidir. Çevresinde kendisini tehdit edecek herhangi bir bölgesel gücün varlığını istemez İsrail ve bunu engellemek için de zaten birçok savaş bölgede cereyan etti. Ta altmış yediden itibaren, elli altıdan, altmış yediden itibaren bölgesel savaşları biz gördük. İsrail'in başrolünde olduğu. O temel çizgide ben bir değişim olacağını zannetmiyorum. Çünkü yerleşimci sömürgeci bir e, rejim olarak e, İsrail işgal altındaki topraklardan çekilmediği sürece, e, iki devletli çözümü e, kabul etmediği sürece e, Araplarla e, bir kalıcı e, barışın e, olması zaten e, mümkün değil. E, Filistin sorununda bir e, kalıcı barışın e, olmadığı koşullarda da e, İsrail rejimi e, bu saldırgan e, davranış modelini izlemeye devam edecektir. Bugün e, bakıyordum, Lübnan'da mesela İsrail'in saldırıları devam ediyordu. Gazze'de e, soykırım devam ediyor. Yardım e, dağıtımı sırasında insanların üzerine e, uçaklardan bomba atıl, atılmaya e, devam ediyor. Dolayısıyla e, yani biz maalesef diyeyim, maalesef e, kısa vadede e, İsrail'i e, dengeleyecek e, bir e, e, zorlayacak e, bir e, e, gücü ortaya e, koyamadığımız e, süreci, bu her anlamda olabilir. E, yani Birleşmiş Milletler olabilir, e, bölgesel güçler olabilir, e, efendim veya Amerika Birleşik Devletleri'nin koşulsuz desteğinin ortadan e, kaldırılması e, olabilir. İsrail e, bu e, saldırganlığını sürdürecektir.
Hocam e, siz aslında son sorumu sormuştum ama bir soru ekleyeceğim sizin çizdiğiniz çerçeveden. E, İsrail bölgesel kaos politikasını sürdürecek, bu işgal rejiminin yayılmacı politikası açısından elzem dediniz. Peki hocam bu durumda şimdi tabii Türkiye'de bir takım meseleler e, yoğun toplumsal kutuplaşma nedeniyle gerçekçi ve aslında çok sağlıklı da tartışılamıyor. Suriye'deki rejimin hali belli olduğunu da düşünürsek aslında güney sınırı, Türkiye'nin güney sınırı ile İsrail'in kuzey sınırı arasındaki mesafe çok kısaldı. Hatta neredeyse sınır komşusu haline gelecek iki devletten söz edebiliriz. Bu durumda hocam Erdoğan'ın ve iktidarın hamasi söylemlerini bir kenara koyarak söylüyorum. Sizin çizdiğiniz çerçeveden söylüyorum.
Evet.
İsrail Türkiye açısından gerçekçi bir milli güvenlik tehdidi halinde değil mi?
Yani, e, evet öyle algılanıyor. Ee, e, özellikle Suriye sahası anlamında e, bir e, çatışma, bir sahada karşılıklı bir e, kazanın, bir askeri e, çatışma e, riskinin e, arttığını e, gözlemledik. Zaten bu sebeple Azerbaycan'da İsrailli ve askeri, e, Türk e, askeri yetkililer arasında toplantılar e, icra e, edilmiş ve e, bir e, orta noktada buluşulduğu haberleri e, basına e, yansımıştı. Yani e, oradaki e, nüfus bölgeleri, işte Suriye'nin e, güneyi e, İsrail'in, işte kuz-, belli bir hattın, işte e, Şam'ın e, kuzeyi de e, Türkiye'nin nüfuz bölgesi olmak üzere aralarında bir de facto, e, bir fiili bir e, anlaşma söz konusu olduğunu e, söyleyebiliriz ve hem Türkiye'nin hem İsrail'in bundan kaçınmak istediğini de e, anlıyoruz. Çünkü ikisi de e, şu an itibariyle Batı İttifakı'nın parçası olan e, ülkeler, Batı İttifakı'nın içerisinde e, yer alıyorlar ve e, iki taraf da e, böyle bir karşı karşıya gelişi istemiyor ama önümüzdeki günlerde, önümüzdeki yıllarda ne olur onu zaman gösterecek.
Hocam yayınımıza katılıp katkı koyduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Alan özel yayının sonuna geldik. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederiz.